Tarihi, bereketli toprakları ve kültürel zenginliğiyle Kırklareli. yirmi bir yıldır yaptığımız çalışmalar ve vatandaşlarımızın hizmetine sunduğumuz projelerle şehirlerimizi büyüttük ve geliştirdik. Ulaşım, sağlık ve eğitim başta olmak üzere her alanda ortaya koyduğumuz hizmetlerle şehirlerimizin çehresini değiştirdik. Bu kapsamda Kırklareli'de çevre yolu, bulvar ve kavşak çalışmalarıyla hem şehirler arası hem de şehir içi ulaşımda güvenli ve konforlu seyahat imkanını tesis ettik. Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, yüz on iki Acil Çağrı Merkezi ve Aile Sağlığı Merkezleri ile şehrimizin sağlık altyapısını güçlendirdik. Kırklareli Üniversitesi'ni açtık ve her kademede inşa ettiğimiz okullarla eğitim öğretimde niteliği arttırdık. Kırklareli Gençlik Merkezi, Kapalı Yüzme Havuzu, İl Halk Kütüphanesi ve Kültür Merkezi projelerini şehrimizin hizmetine sunarak hemşehrilerimizin sosyal, sportif ve kültürel faaliyet alanlarını çeşitlendirdik. Her daim iş gücüne katılımı desteklediğimiz girişimci kadınlarımız için Umutlu Kadınlar Sosyal Girişimcilik ve Yaşam Merkezi'ni kurduk. TOKİ vasıtasıyla vatandaşlarımıza rahat ve güvenli konutlar inşa ettik. Kırklareli Organize Sanayi Bölgesi'ne tüzel kişilik kazandırdık ve kapasitesini her geçen gün daha da yükselttik. Kamu binalarını yenileyerek hemşehrilerimizin daha pratik ve nitelikli bir şekilde kamu hizmetinden faydalanmasını sağladık. Türkiye yüzyılında da Kırklareli'mizi geliştirmeye ve her alanda potansiyelini arttırmaya devam edeceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.